Merhaba, Hard Reset kanalına hoş geldiniz. iPhone 16'da ilk kurulumu nasıl yapacağınızı gösteririm. Öncelikle başlangıçta parmağımızla yukarı kaydırıyoruz ve dili seçiyoruz. Sonra bölgemizi seçiyoruz. Arayüz boyutunu seçiyoruz. Ve ardından devam ediyoruz. Başka bir iPhone ile hızlı kurulum yapabiliriz. Eğer yoksa kurulum yap butonuna tıklıyoruz. Ve devam ediyoruz. Kendimiz için mi yoksa ailedeki bir çocuk için mi kurmak istediğimizi seçiyoruz. Ardından Face ID'yi ayarlayabiliriz veya bu adımı şimdilik atlayabiliriz. Eğer istersek. Telefona bir şifre seçiyoruz. Seçenekleri değiştirmek istersek kod seçeneğine basıyoruz ve alfanümerik kod, sayısal kod, 4 haneli sayısal kod veya telefonda hiç kod kullanmamayı seçebiliriz. Ben 4 haneli sayısal kodu seçeceğim. Sonra bunu kullanalım ve kodu tekrar giriyoruz. Ardından iCloud'dan verileri geri yükleyebiliriz veya şimdilik hiçbir şey taşımayabiliriz. Bu aşamada iCloud'dan verileri geri yüklemek için birkaç seçenek sunulmaktadır. İlk seçenek mevcut bir yedekten geri yükleme yapmaktır. Bu daha önce iCloud'a yedeklediğiniz tüm verileri ve ayarları geri yükleyecektir. İkinci seçenek ise yeni bir iPhone olarak ayarlamaktır. Bu cihazınızı sıfırdan kurmanıza olanak tanır ve hiçbir veri veya ayar taşınmaz. Hesabı giriyoruz. Apple ID hesabına giriş yapıyoruz. Ardından kullanıcı sözleşmesini kabul etmeniz gerekmektedir. Bu, Apple'ın hizmetlerini kullanmaya devam edebilmeniz için zorunlu bir adımdır. Kabul et butonuna bastıktan sonra sistemin işlemi tamamlamasını beklemeniz gerekecektir. Sonra devam ediyoruz. Ayarları seçiyoruz. Ayarlar menüsüne girdikten sonra çeşitli seçenekler karşınıza çıkacaktır. Bu seçenekler arasında Apple geliştiricilerine iPhone analizlerini göndermek isteyip istemediğinizi belirleyebileceğiniz bir seçenek de bulunmaktadır. Bu, Apple'ın ürünlerini ve hizmetlerini geliştirmesine yardımcı olabilir. Ayrıca paylaşmamayı da seçebiliriz. Devam ediyoruz. Ve ardından burada bulunan işlem düğmesini kolayca ve hızlı bir şekilde özelleştirebiliriz. Ya da bu seçenek bize uygunsa düzenlemiyoruz. Sonra devam ediyoruz. Devam ediyoruz ve bir kez daha devam ediyoruz. Parmağımızla yukarı kaydırıyoruz ve hepsi bu. Eğer video senin için faydalı olduysa beğeni bırak ve abone ol. Benim tarafımdan bu kadar. Hoşça kalıyorum. Merhaba.